Hep Gabriel düşüyor artık, sıkıldım falan filan. Abi keşke Gabriel düşse ya. Yani bu kadar dropsuzluk olur mu? Ne oldu? Videoyu admin mi izledi be birader? Yani kesti mi ya? Vanayı mı kapattın be abi yani? Dostlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Bugün 5. bölümün girişindeyiz. 5. bölümden herkese selamlar. Günlerden artık salı oldu ve ben salı gününe kadar, yani bugüne kadar size ne yaptığımı şöyle bir anlatayım. Videoya girecektim fakat videoya girecek güzel bir konu olmadı. Yani müsaitliğim olmadı. Bir yandan çünkü yapmaya çalıştığım farklı işler var. Bir yandan çalışmaya çalışıyorum, içerik üretmeye çalışıyorum gibi gibi etkenler olduğu için yani oyunu normal bir oyuncu gibi oynayamadığımdan birazcık yavaş gelişiyoruz ve illaki tabii şanssızlık da araya girince yapamadığımız şeyler oluyor. Şöyle öncelikle ikinci gün giriş ödüllerini alalım. Ve bir yandan şöyle çantama girip size neler olduğunu göstereyim. Birazcık farklılık var. Evet. Şimdi üstümüz genel olarak aynı gibi durabilir. Fakat baktığınız zaman burada kolye ve küpemi şöyle 11 ve 10'a taşıdığımı gösterebilirim. Ayrıca kolyemi de H yaptım. Fakat yüzüğüm henüz olmadığı için kulağım yüzüğüm yapamadım. Ama ve lakin bakın, ama ve lakin burada bir tane daha Gloam bileziğimiz var. Bunu nasıl çıkarttım? Yan hesapta demiştim ya size işte av değeri fullenince basacağım diye. Fullendi, bastım ve çıkarttım. Tabi burada bir şanssızlık oldu. Bilezik geldi. Yine bilezik geldi. Yani o yüzden sıkıntıya düştük. Tabi gönül yüzük gelmesini isterdi ama gelmedi. Yapacak bir şey yok. Dostlar öncelikle günlük görevlerimi, dünya bosslarımı hızlı ve düzenli bir şekilde yapmaya özen gösteriyorum. Öncelikli olan şey bu. Yani sonuçta hiç para yatırmadığımız için dikkat etmemiz gerekiyor. İşte H, yan taşlarda H taşı, T taşı biriktirmeye devam ediyorum. Aynı şekilde depodan aktarabileceğim eşyalar yine aynı şekilde birikiyor. Bu arada bu Rafael'i satamadık. Yani elimizde patladı. Ayrıca yüzük taşım hazır. Hayalet taşlarını, yüzük taşlarını ayarladım. Ama dediğim gibi yüzüğüm olmadığı için şu an dörtlü sete geçemiyorum. Üçlüden de zaten ekstra bir güç alamıyoruz. Şu an ikili güç alıyoruz. Üçü H olduğu halde. Sizinle birlikte gelip şöyle Rafael'imizi etkinleştirelim. Ayrıca şuradan bir Uriel gelirse, ki inanıyorum ben gelecek. İnşallah buraya Nastesi gelmemiştir. Güzel bir şey olur yani 2-3 gün sonra böyle yüz güldüren bir şey olur. Tabii gelmeyecek yani, inancım yok da. 11 geldi yine, teselli bu diyelim yani, artık ne yapalım. Hani bunu da artık böyle boynumuzu büküp böyle teselli edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Benim size bahsetmek istediğim birkaç tane şey vardı. Öncelikle Savaş Karnavalı kısmında canavarlarım. Burada canavarlarımı olabildiğince max'ı çekmeye çalıştım. Bu arada canavar adasında KS'den, bak KS'den canavar kesemiyorsunuz ve sıra var. Kuyruk var. Yani nasıl canavar adası keseceğimi bilmiyorum gerçekten. Şimdi ne yapalım? Buradan savaş karnavalı değil. Ne yapacaktım lan ben? Heh tamam, pardon. Pardon affedersin. Bizim anahtarlarımız var. Savaş karnavalından şeytan ruhuna gelelim. Dostlar şimdi bilgisayardan açık hesaplarımın yanındayım. Tamam mı? Bir yandan onlarla da ısıtma yapacağım. Öncelikle bu çardan şöyle Kraliyet Sarayı'nı açalım. Yan çarlarımdan da şöyle Kraliyet Saraylarını açıp onları da soktum ya içeriye. Onlardan da ısıtma yapacağım. Yani yan çarlarınızı şeytan işgallerine kesin olarak sokun.
Çünkü ufak da bir olsa alacağınız küçük anahtarlar, aktarabileceğimiz her şey bizim için değerli. Şimdi James hangi hesap bu? Bir tane çarımda bastım mesela, tamam mı? Tamam, şimdi ısıtma yapıyorum. Şöyle basayım. Güzel, bayağı bir şey aldık ya. Gergeden falan çıktı. Anka kuşu falan çıktı. Gayet tatmin edici. Şuradan da bir 10 tane basalım. Şuradan bir 10. Buradan bayağı bir geliştirme açacağız diye düşünüyorum bu arada. Şu 9'u da alalım. Güzel. Bayağı güzel. Yan çarlarımdan da yapıyorum şimdi ben bunu dostlar. Dostlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuşacak çok fazla şeyimiz var. Öncelikle sizin için şöyle kişisel boss'a giriyorum ikinci defa. Normalde bunu yapmam ama sizin için yapıyorum. Sizinle birlikte bu boss'u keselim ve ayrıca neyimiz var neyimiz yok şöyle bir A'dan Z'ye bakalım. Uzun zamandır video çekemiyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Ayrıca hesaba da yani bu çalıştığım süre içerisinde yardımcı olması için serinin aksamaması ve güzel ilerlemesi arkadaşıma şifremi verdim. Dora benim çok eskiden arkadaşım. Sağ olsun o da hiç kırmadı beni. Benim giremediğim zamanlarda o giriyor. Hesaba o yardımcı oluyor. Sistemi anlattım. Yükleme yapmıyoruz kesinlikle. Onun dışında yapılması ne gerekiyorsa onu yapıyoruz diye söyledim. O zaten her şeyi ayarlamış. Öncelikle şöyle Max Meyer videoya selam demiş. Aleykümselam. Buradan tekrardan Max'a selam olsun. Şimdi gidelim çantamıza, öncelikle olayları anlatmaya başlayalım. En sonki halimizi hatırlarsanız 7 ayakkabı ve bileklik giyiyorduk biz. Şu anda o 9'a tamamlandı. Yani tamamen 9 olduk. Bilginiz olsun. Da gördüğünüz gibi ve 9 pembeye geçildi. Üstümüzde çok fazla 10 var. Depomuzda 10'larımız var. Tamamlanmış onlarımız var. Nereden çıkarttık? Tabii ki de bu ikisini, üçleri depodan aldım. Yani depoyla aramızın iyi olması lazım. İyi takip etmemiz gerekiyor. Puanım yetmiyordu hatta arkadaşıma pazardan şey yaptırdım. Şifreli olarak aldım. A kısmında 3 tane anahtarım var. Bu benim son 3 anahtarım. Bunları şöyle bir basıyorum. Yani bir şey çıkmayacak zaten de. Bak şimdi kutsal silah geldi. Aynen bak geldi. Duydun mu sesi? Aynen bak şu an geldi. Tamam, buradan çıkalım artık, anahtarımız kalmadı. Bilginiz olsun. Ben yan hesaplarda da bastım. Şanssızlık çıkmadı. Ne yazık ki. Şimdi çantamıza gelelim. Şimdi ne yapacağız? Üstüm başım gördüğünüz gibi. Şöyle depomu da göstereyim. Depomda 7 itemler duruyor. Onlar çok önemli değil artık bizim için. Çöp oldular. Bilezik hala duruyor. Yani bulabilirsem bir tane yüzük sahibi, bileziğe ihtiyacı olan birisi denk gelirse onunla birebir olarak kafa kafaya takas yapacağız. Ayrıca şu anda elimde hayali dişli taşlarım duruyor. Hazır yani yüzük için. Yüzüğü bulduğum an dörtlü hayali sete geçeceğiz. Şu an 3 tane var dostlar. Gördüğünüz gibi. Burada 2 tanesinden güç alabiliyoruz sadece. Sonra mühür kısmına gelelim. Tabii ki de mühürümüz eskisine nazaran gelişmeye devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Kutsal şehirden gelen pembe bebek gibi oldu. Şöyle sunucu bölgesine de tıklayıp puanımı göstereyim. 3000 puanım var. Dediğim gibi yani gün içerisinde çok fazla aktiflik olamadığı için, yani çalışırken bir yandan böyle bir seri devam ettirmek gerçekten zor. Ayrıca şunu da belirteyim. Şu an gördüğünüz gibi 6 elmasım var. Ama yan hesaplarımın birinde 250, diğerinde işte 330, diğerinde 50 falan var. Yani taş çatlasa toplasanız ortalama 500 elmasımız var. Onlar da Bu şekilde devam ettiriyorum. Bu arada kırmızı bir şey var burada, hadi güldür. Yani onu da güzel bir etkinlik gelirse diye yan hesaplarımda saklıyorum. Bilginiz olsun. Ayrıca bugün toplama etkinliği geldiği için, yani dün geldiği için, bugün günlerden gece 12'yi geçtiği için cuma. Yani siz bunu saat şu an 23.00'da izliyorsunuz. Toplama etkinliği geldiği için tabii ki de günlük zindan ödüllerimi ona göre alacağım. Yani 2 kat XP varken, 2 kat özelliği varken toplayacağım. Bilginize. Şimdi sizinle ne yapacağız? Sizinle sentez yapacağız. 10'a geçeceğiz. Yani 10 giymeye başlayacağız artık. 10 sentezimi tamamlayıp artık 10'a geçeceğim. Bilginiz olsun. Bu arada uzun süre 10'da takılmayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Umarım burada yani yeterince 10 çıkartabiliriz. Şöyle bir başlayalım. Bunları hemen çıkartalım. Bu arada siz zaten keserim ben burayı. Hızlı hızlı izlersiniz. Tamamdır. Şimdi çantamızı doldurana kadar her şeyimizi çıkarttık. Bu arada şunları boşaltalım. Şöyle çantamızı şöyle hızlı bir şekilde eritelim. Çantamızda ne var ne yok gitsin. Şunları da basalım. Tamamdır. Şimdi şöyle bir sentezimize geçelim artık. Zamanı gelmişti. Ben zırh yapma taraftarıyım. O yüzden şöyle Bismillah deyip başladım. Bir başarılı. Gayet güzel. Bir kırık oldu. Yerlerini şöyle değiştirelim. İki kırık oldu. Yapma gözünü seveyim hadi. Tamam güzel. Güzel. Şöyle koyduk. Çıkarttık. Bir anda buraya koyup bastık. Olmadı. Yemedi oyun. Admin direkt bastı başarısızı. Yalnız çok kırdık be. Çok mu kırıyoruz sanki? Şu videoda geçelim hadi ya. Bu haftada bu bölümde artık geçmemiz lazım bence ona. Şöyle basalım basalım basalım. Başarısız. Önemli değil. Onları da sentezleyeceğiz. Şuraya da koydum. Bir yerde başarısız olana kadar oradan devam edeceğim diyecektim ki zaten başarısız oldu. Şimdi elimizde ne var? Bayağı bir kırık var değil mi? Ne yapacağız? Bunu çıkartalım. Bunu da çıkartalım. Önce bir kırıkları sentezleyelim. Sentezleyelim. 5 tane kırık. Kanka yok bir dakika ya. Neyimiz var? Ayakkabımız var. Bir de silahımız var. Tamam. Öncelikle kask yapacağım. Tamam mı? Sentezi tıkladım. Miğfer. Burası. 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 Ama bunu çıkartıp buraya da miğfer koyacağım. Böyle bir senkronizasyon olsun istiyorum. Bastım. Başarısız. Tamam, yapacak bir şey yok. Bu arada şimdi şey yapacağım. Tabii ki de bundan devam etmeyeceğim. Alt giyime geçiyorum. Şöyle göğüslük, göğüslük, bir tane daha göğüslük bastım. Bu da kırıldı. Bu arada bunu tabii ki de bırakacağım. Alt giyime geçiyorum. Bastık, bastık, bastık. Bunu da bastım. Tamam. Pantolon geçti. Eldiven de geçerse gayet güzel olacak bence. Tak. Abi şaka mısın sen ya? Yani oyun. Alo. Alo yani gerçekten mi? 1, 2, 3, 4 parça. Gerçekten mi? Şaka mı yani?
4 parça geçti arkadaşlar. Tamam, toparlayacağız. Şimdi ayarlıyoruz. Bir saniye. Bir saniye hemen düzenliyoruz. Sentez dedik. Eldiven. Hızlı bas. Geç. Bunu sentezle bakayım. Geçiyor mu 3 tane? Geçti. Bastık. Aa, bastık lan göğüslü. Tekte bastım. Oha. Tamam, güzel. 5 parça oldu. Neye ihtiyacımız var? Miğfere ihtiyacımız var. Ne yapacağız? Sentez diyeceğiz baba. Tamam mı? Kırıklara geliyorum. 10. Bozuk ekipman dedim. Pardon, şöyle yapacağız. 2 yıldızlı yapmak istiyoruz. Bozuk ekipman koydum. Bu %100 geçiyor zaten. Hızlı eklede hakkımız yok. Tamam. Kaç tane kırığımız var? Bir parça var. Kaskımız kırık. O zaman şöyle yapacağız. Bir sonraki bölümde geçeceğiz büyük ihtimal. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi pembe yapmak istiyorum ben. Yani direkt hızlı bir şekilde ona geçersem pembesiz hali tabii ki de bizim gücümüzü düşürecek. Bilginiz olsun. Yani şu an ben 9 pembe giyiyorum ama bu 11'den 11'e 3'ten daha iyi. Yani bunu dengelemek için kesinlikle bu noktada hemen ona geçmeyeceğim. Yani elimdeki 10'u eğer pembe yapabiliyorsam şayet o zaman geçerim. Çünkü şu an baktığınız ve gördüğünüz üzere bufflarım da ayarlı. Yani ben şimdi gider 10'a geçersem direkt düz 10, onu hayalet dahi yapsam önemli değil. Bu noktada tabii ki de 9 setten daha fazla güç alıyoruz. 2 tane pembemiz var ve ayrıca buffları ayarlı. O yüzden 10'a geçeceğimiz vakit şu an değilmiş dostlar. Çünkü çok fazla kırık oldu. Gerçekten ben bu kadar kırık beklemiyordum açıkçası. Şimdi şöyle depomuzu göstereyim. Bir de benim depomda şu anda bir tane 11'e 1 kolye daha var. 11'e 2 affedersiniz. Bunlar nereden çıktı? Bir tanesini kutsaldan düşürdüm. Bu şeyden, su lordundan çıktı bir tanesi. Diğeri de Dora çıkartmış onu. Kişisel boss'tan gelmiş. Daha sonra geçelim cin dökümüne. Cin dökümünden de bahsedelim şöyle bir. Cin dökümüm çok fazla ilerleyemedi. Atlatma çift etki oldu zindanın katını geçebildiğimiz için. Daha sonra savaş kanalından canavar kısmına bakalım. Canavarımızda da 3 tane canavarımız var. Şöyle bir tane turuncu göz gelemediği için bir türlü sürekli işte kafadır, pençedir, gövdedir geldiği için son şu kısmı kızıl boynuzlu aslan kısmına geçemedim. Bilginiz olsun dostlar. Kırmızı kafa geldiği zaman tabii ki de direkt hemen böyle canavarımı yukarı doğru taşıyacağım. Çünkü bunlar ufak dahi olsa bizim için önemli şeyler. Bu arada dediğim gibi şeytan ruhunda aktiflik, yani yan hesapları sokmanın da değerini size söylediğim için şöyle kavurucu şeytanda hemen yani kavurucu ejderha ve anka kuşunun açıldığını görebilirsiniz. Şu anda kırmızıda gördüğünüz gibi bir açık yok. Zaten kırmızı kolay değil. Yani ayrıca zaten 0 TL ile bu hesabı yönetmeye çalışmak inanın ki gerçekten kolay değil. Zor bir işlem. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Her zaman binek kısmında dostlar bizim kazandığımız binekleri yükseltmeniz gerekiyor. Ben buna çok fazla tanık oldum. Yani burada sürekli bunu geliştirmeyin. Şekil kısmına girdikten sonra Kaydırıp burada açık olan canavarı fulllemeye çalışın. Bu önceliğiniz olsun. Yani düşen binek haplarını direkt olarak hemen hayvandan buna böyle hızlı yükselt deyip buna basmayın. O da aklınızın köşesine yazılsın. Bu arada drop olarak o kadar geri düştük ki size anlatamam. Yani ben size diyordum ya işte hep Gabriel düşüyor artık sıkıldım falan filan. Abi keşke Gabriel düşse ya. Yani bu kadar dropsuzluk olur mu? Ne oldu? Videoyu admin mi izledi be birader? Yani kesti mi ya? Vanayı mı kapattın be abi yani? Olmaz ki bu kadar da. Dostlar şimdi şöyle yapalım sizinle birlikte. Yapacağım diğer şeylerden bahsedeceğim. Diğer yani bölümde yapmayı planladığım şeylerden bahsedeceğim. Şöyle çantama girip size hedeflerimi anlatayım. Şimdi öncelikle üstümü başımı bir dahaki bölümde kesin olarak 10, 3 ve pembe hale getirmiş olmayı planlıyorum. Bilginiz olsun. Ayrıca şunu söyleyeyim. Kesinlikle yüzüğü bulacağım. Artık bir yolunu bulacağım. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama bir yolunu bulacağım. O yüzüğü bulacağım abi. O yüzük benim olacak. Yapacak bir şey yok. Onu tamamlayacağım. Daha sonrasında şunu söyleyeyim. Kolyeyi değer yapabilirsem, bu birazcık şans, gerçekten şans. Çıkartabilirsem bunu da tabii ki üst seviyelere taşımak isterim. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Şimdi normalde biliyorsunuz ki bizim burada 100 kral çekilişinde ejderha adamızda girip canavar kesip işte kutu kırıp altın yumurta kırıp ejderha yumurtası topladığımız bir etkinlik. Son gününe geldik. Normalde bu son gününde değildi. Yani bunun etkinliğin bitmesine 12 gün vardı. Yani oyuna güncelleme gelir gibi oldu ve bir anda ne oldu? 2 güne düştü süresi. Yani bu aslında kötü bir şey değil. Şunu söyleyeyim. Bu ejderha pulu etkinliğinden sonra zannedersem oyun yetkilileri fark etti ki bu gerçekten güzel bir şey. Çünkü biz eskiden hesabımız ilerledikçe ekipman avı, zirve avı, galaksi avı gibi açıldıkça, yeni avlara ilgi çoğaldıkça eski avların değeri, popülaritesi düşüyordu. Yani biz bunları kazanmak için kendimize imkansız gözüyle bakıyorduk. Yani sunucunun başında bunu yaptık yaptık, yapamadık artık bitti gibi düşünüyorduk. Ama artık bunu kalıcı hale getirecekler. Yeni gelecek olan güncellemeden sonra daha güzel derli toplu bir boss kesme sistemi, daha güzel bir ödül kazanma sistemi olacak. Yani birazcık hani bu her zaman kafamızda düşündüğümüz oyun pay to win mantığından biraz daha dış sınırlara doğru çıkacak. Yani oyuncuların çok hoşuna giden bir hareket olacağını düşünüyorum. Ben şahsen çok katılıyorum. Yani böyle bir davranışın olması gerekiyor. Bizim gün içerisinde kazanabileceğimiz ödüllerin olması gayet güzel. Bu insanların hem oyuna olan duruşunu arttıracak hem de kullanıcının memnuniyetini arttıracak. Kesinlikle güzel bir güncelleme olacak ayın 27'sinde diye düşünüyorum. Ayrıca kara borsa puanlarımı saklıyorum dostlar. Yani bu hafta gerçekten benim için belki de en durgun haftalardan bir tanesi oldu. Yani bakıyorum şöyle bir tekrar tekrar hani neyim var neyim yok diye.
Ya bu arada şöyle depomuzda deniz pullarımız duruyor. Dora saklamış herhalde bunları. Ben yollayayım falan gibisinden. Şu an toplamda 66 göndermişiz. Elimizde 85 tane var. Daha bugünlük görevlerimiz duruyor. Ayrıca yan hesaplarımdan da kasacağım zaten. Onlardan da bir aktarım yapıp burada kutsal fil bebeği de inşallah bir sorun olmazsa alacağız. Dostlar biliyorum şimdi bu videoyu normalde daha fazla uzun tutmam gerekiyor. Ki zaten ben de onu yapmaya çalışıyorum. Hani olabildiğince size her şeyi anlatmaya çalışıyorum, aktarmaya çalışıyorum. Ama inanın ki hesaba bir şey çıkmayınca yani yapacak bir şey de kalmıyor. Zaten ben kademe kademe size her şeyi anlatmaya çalıştığım için bu yüzden zorlanıyorum. Yani çok fazla diyecek bir şeyim yok. Şimdi şöyle bir hesaba bakıyorum. Tabii ki de hesabımız ilk başladığı günden bu yana çok fazla şeyler katmıştır size. Yani gelişme açısından da kendisine çok fazla şeyler kattı. Bakalım yani zamanın bize ne göstereceğine bağlı. Ticaretimize tabii ki de devam edeceğiz. Aktifliğimize devam edeceğiz. Dora da bana yardımcı olacağı için bu aşamadan sonra hesabımız biraz daha hız kazanacaktır. Bilginiz olsun. Size elimden geldiğince şeyleri aktarmaya çalışıyorum. Olabildiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bu arada şöyle sizinle birlikte dönüşümü tamamlayalım. Ben sizi bekliyordum. Normalde biz dönüşümü tamamlamak için benim fikrimce geç kalmıştık. Dönüşüm deyip dönüşümümüzü bu noktada tamamlayalım. Evet. Zirve 137 olduk. Dıdıdım. Hayırlı olsun. Antik bölgemiz geldi. Aynen öyle. Tamamdır. Gayet güzel oldu beyler. 137 seviye olduk. Yani güzel. İyi XP biriktirmişiz. Bir anda 137 olmamız gayet tatlı oldu. Zaten neredeyse şu anda 138 olacağız. Çok az kalmış. Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Yan hesaplarımı da şöyle düşündüm. 3 tane yan hesabım var ya benim şimdi. Onlar da zirve 100 dönüşümünü tamamladıktan sonra acaba onları 11 gün olarak bağlasam mı? Yani siz şöyle ister misiniz ki yan hesaplarımı tutayım, tamam mı? 2 tanesini. Bir tanesi hala dursun ne olur ne olmaz diye. Etkinlik falan gelirse boostlar gibisinden. O iki hesabı bağladıktan sonra onları 11 gün sonra açıp şöyle bir olabildiğince av anahtarı kasıp sizinle birlikte şöyle 400-500 tane av anahtarı harcasak mı? Ne düşünüyorsunuz? Hani ister misiniz böyle bir şey yapmamı? Ve ayrıyetten de bu 0 TL challenge hesabımıza sizce binek almalı mıyız? Yani ben bunu mesela 11 gün kapalı tutsam, tamam mı? Diyeceksiniz ki abi 11 gün video gelemeyecek. Tamam gelemeyecek ama şöyle yapacağız. Hani binek alabileceğiz sonucunda. Ayrıyetten yan hesaplarımız var. Değil mi? Yani yan hesaplarımız olduğu için onlarla görevleri yapıp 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 hani bir ödül kazanırsak onu artık ne yapacağız? Buna saklayacağız. Yani bu şekilde bir şey yapabiliriz diye düşündüm. Ama sizin de fikrinizi merak ediyorum. Şimdi hani 11 gün kilitli kalması hani 12 gün boyunca videonun gelemeyeceği anlamına gelir. Bir sonraki gelecek artık ne zaman sonraki gelecek videodan sonraysa.
Böyle düşünebilirsiniz. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Yani aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Discord'a gelip oradan da söyleyebilirsiniz. Hani bu konuyu şöyle bir tartışalım. Söylemek istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan her şeyi de sorabilirsiniz. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Gayet sakin bir hafta oldu. Umarım önümüzdeki haftaya kadar, yani önümüzdeki cumaya kadar olan bu aralıkta gerçekten hareketli bir an bizi bekler diye düşünüyorum. Onun dışında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Çünkü dediğim gibi yani sakin bir hafta geçti. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl ilerliyoruz? Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Ayrıca videonun açıklama kısmında bulunan adresler üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan her şeyi tekrar tekrar sorabilirsiniz. Bölümümüz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.